Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi hafta sonu AK Parti istişare ve değerlendirme toplantımızın 30.sunu Genel Başkanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında Kızılcahamam'da gerçekleştirdik. İstişare kültürüne son derece önem veren ve bunu her seferinde ortaya koyan bir parti olarak 30. İstişare ve Değerlendirme toplantımızın çok verimli ve başarılı geçtiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz, milletimiz ve partimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da çiftçilerimize ve kamu çalışanlarımıza yönelik iki müjde vermişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk müjdesi buğday ve arpa alım fiyatını açıklamak oldu. Buna göre Toprak Mahsulleri Ofisi sert ekmeklik buğdaya bu yıl ton başına 6.050 lira alım ve 1000 lira prim bedel olmak üzere toplam 7.050 lira ödeme yapacak. Yine Toprak Mahsulleri Ofisi'nin arpa alım fiyatı ise ton başına 5.500 lira alım ve 500 lira prim bedeli olmak üzere toplamda 6.000 lira olarak belirlendi. Açıklanan bu fiyatların başta seçim bölgem Mersinli çiftçilerimiz olmak üzere tüm çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bereketli bir hasat dönemi ve bol kazançlar diliyorum. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın ikinci müjdesi tüm kamu çalışanlarını ilgilendiren 3600 ek gösterge çalışmasıydı. Detaylarını dünkü Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yine Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat kendisinden dinledik. Kamu çalışanlarının gündeminde olan 3600 ek gösterge çalışması ile memurlar arasında ayrım ve adaletsizlik oluşmamasına hükümetimiz tarafından büyük özen gösterilmiştir. Düzenleme ve çalışmalarımızın lehine fedakarlık, düzenleme ile çalışanlarımızın lehine fedakarlık yapılmıştır. 5.3 milyon kamu çalışanımızın tamamının faydalanacağı bir şekilde hazırlanan 3600 ek gösterge çalışması ile memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız büyük kazanç sağlayacaktır. Buna göre tüm memurların ek göstergeleri 600 puan artırılıyor.
Ülkemizde 5.3 milyon kamu görevlimizin tamamı yılbaşından itibaren bu düzenlemeden yararlanma imkanına kavuşacak. Birinci dereceye gelmiş olma şartıyla tüm meslek grubundaki hak sahipleri 3600 ek göstergeye yükseltilecektir. Ek göstergesi 3600'e çıkan 30 yıllık hizmeti bulunan bir memurun emekli aylığında 1234 lira ile 1391 lira arasında, emekli ikramiyesinde ise 44.500 lira ile 5150 lira arasında artış sağlanacaktır. Mevcut maaşlara göre hesaplanan bu tutarlar düzenlemenin yürürlüğe gireceği yılbaşındaki rakamlara göre çok daha yüksek seviyelerde gerçekleşecektir. Yapılan artışlar halen emekli olan kamu görevlilerinin maaşlarını da yansıtacaktır. Tüm kamu çalışanlarımızın heyecanla bekledikleri 3600 ek gösterge düzenlemesinin memurlarımıza ve memur emeklisi vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Muhalefet tarafından istismar edilmeye çalışılan bir konu daha Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğindeki AK Parti tarafından çözüme kavuşturulmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacaktır. AK Parti olarak bizim en önemli özelliğimiz söz verdiğimiz zaman onu mutlaka yerine getirmemizdir. Aziz milletimiz bunu çok iyi bilmektedir. Bu sebepledir ki yaparsa AK Parti yapar denilmektedir. Bu sadece bir slogan değildir. 20 yıldır Genel Başkanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan aziz milletimize verdiği her sözü yerine getirmiştir. Asla popülizm yapmamıştır. Bunun içindir ki Türkiye'de 20 yıldır güven ve istikrarın adresi AK Parti olmuştur ve olmaya devam edecektir diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.